Burada artık Samet Bey'e ben dönmek istiyorum. Dijital Biz Dergisi editörü. Program başında zaten özet bir bilgilendirme yapmıştık. Başlıkları aktarmıştık. Bu hafta teknoloji gündeminde neler oldu? Söz sizde Samet Bey. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Şenol Bey. Bu hafta aslında bahsetmiş olduğum gibi biraz daha Türkiye gündemindeki teknolojilerden bahsedeceğiz. Bu hafta içerisinde aslında Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Varank bir açıklama yaptı. Bu açıklama elektrikli araçların şarj altyapısıyla alakalı olan bir açıklamaydı. Biliyorsunuz aslında elektrikli araçlar son dönemde dünyada ve Türkiye'de yaygınlaşmaya başladı. Bununla ilgili Türkiye'de TOGG adı altında, yani Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu denilen firmamız bazı atılımlar ve yatırımlar yapmaya başladı. Bunun neticesinde de kısa bir vadede Türkiye'de bunun üretimi artık başlayacak ve araçlar yaygınlaşmaya başlayacak. Tabii burada aslında kullanıcıların, yani tüketicilerin en çok aklına takılan soru şuydu. Elektrikli araçlar doğa dostu olmasına rağmen alınması durumunda işte bunların şarj istasyonları yeteri kadar yaygın değil, şarj süreleri çok uzun. Evet. Yani insanlarda hep şöyle bir şey var. Biz hala benzinli, mazotlu araçlar kullanmaya devam ederiz. Bu teknoloji gelişmedi. Aslında bu hafta yapılan açıklama tam da bu yöndeydi. Sayın Varank bu noktada şarj altyapısı ile ilgili bir harita çizildiğini, belirli kurumlarla işbirliği içerisinde bu çizdikleri haritada teknik standartların, mevzuat düzenlemelerin ve yatırım desteklerini içeren bazı maddeler yer aldığından bahsetti. Bununla birlikte de Türkiye'de yakın vadede, yani bu 1-2 sene içerisinde bahsetti bunu, 200 binden fazla bir şarj istasyonunun yaygınlaştırılacağından bahsetti. Böylece aslında kullanıcıların kafasındaki soru işareti de ortadan kalkmış oldu. Tabii burada şarj istasyonları noktasında yapılan düzenleme, bu yatırım destekleri, mevzuat düzenlemeleri ve yatırım destekleri ne açıdan önemliydi? Aslında mevcut düzendeki güvenlik, kullanıcı hakları ve rekabet açısından da çok önem taşıyordu. Bu yapılan açıklamayla bu noktada da çalışmaların aslında altyapısının oluşturuldu ve sonraki aşamaların, adımların yavaş yavaş geleceğe de bizlerle paylaşılmış oldu.
Yani 200 bin ciddi bir rakam gerçekten.
Çok ciddi bir rakam.
Yaygınlık açısından.
Yani zaten en büyük aslında soru işareti buydu Şenol Bey. Bir de bu araçların gidiş menzilleri kısıtlı olduğu için tüketiciler gerçekten onu düşünüyor.
Evet.
Yani şu anki mevcut düzenle ben bir depoyla işte belki bir uçtan bir uca gidebiliyorum derken burada belki 200-300 kilometre, 400 kilometre gibi bir menzilden bahsediliyor. Ama tabii üretici firmalar da şu an batarya teknolojilerinde yapmış oldukları geliştirmelerle buna da çözüm üretiyorlar. Bu rakamlar ciddi rakamlar ve yapılan çalışmalar gerçekten önemli. Tabii şimdi günümüz teknolojisi de yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Yani bu da kaçınılmaz. Zaten biliyorsunuz bazı söylentiler de var. Mevcut araçların artık ileriki zamanda üretilmeyeceği, tamamen hibrit ve elektrikli araçlara dönüleceği ile ilgili. O yüzden önemli bir açıklamaydı aslında kullanıcılar açısından. Diğer başlığımız aslında siz daha yeni değindiniz, siber güvenliğin önemi.
Siber güvenlik gerçekten teknoloji geliştikçe en önemli gündem olmaya devam ediyor. Geçen haftalarda ABD'de siber saldırıya uğrayan bir petrol boru hattından bahsediliyordu ve bu hattın yeniden faaliyete geçtiği duyuruldu. Şimdi siber saldırı nedeniyle bu petrol boru hattı faaliyetlerini durdurmuştu Şenol Bey. Yaklaşık 2-3 haftalık bir...
Rusları suçlamışlardı.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi bu kurumun da, yani kurum demeyelim de hacker grubunun da ismi ortaya çıktı ondan sonra. Bu hafta çarşamba günü Amerika yerel saatiyle saat 5'te tekrar faaliyetlerine başladı. İlk gelen haberlere göre bize aslında 5 milyon dolar civarında bir kripto para fidyesi talep edildiği söylenmişti. Bu rakamda şu an en az 90 milyon dolar olduğu söyleniyor. Tabii şimdi bu rakam yaklaşık olarak DarkSide adında verilen bir grup bunu yaptığı söyleniyor. 15,5 milyon dolarını kendi geliştiricilerine sağladığı, yaklaşık 74 milyon dolarını da iştirak gruplarına ve çalışanlarına dağıttığı, diğer hackerlara dağıttığı söyleniyor. Yani şimdi şöyle...
Yakında holdingleşiyor herhalde.
<laughs> Kesinlikle öyle. Şimdi 2014'ten bu yana Amerika'da bu arada galon başına benzin fiyatı 3 doları ilk kez geçti ve çok komik görüntüler ortaya çıktı. Evet. Benzinlikler işte 20 dolar maksimum benzin alabilirsiniz. Kimi benzinlik benzin vermeyi durdurdu gibi uzun kuyruklar yani izledik bu hafta içerisinde. Yani siber saldırılar ve siber güvenlik gerçekten teknoloji geliştikçe çok önemli bir gündem maddesi olmaya geliyor. Bakın hani belki siber güvenlikle petrol boru hattı ne alaka deriz ama gerçekten 2014'ten bu yana bir benzin fiyatının en yüksek seviyeye gelmesini de etkiledi. Diğer bir haberimiz yine Türkiye açısından, biliyorsunuz zaman zaman veriyoruz. Sevindirici bir haber. İHA'larımız, SİHA'larımızla ilgili bilgileri, gelişmeler oldukça paylaşıyoruz. Türkiye savunma sanayi tarafında yapmış olduğu atılımlarla aslında son zamanlarda öncü ülkeler arasına girdi. Kimi kaynaklar işte ilk 10 geliştirici ülke arasında olduğunu söylüyor. Kimi kaynaklar ilk 3-5 olduğunu söylüyor. Tabii bunlar önemli sıralamalar gerçekten bu alanda. Bu hafta bu alanda aslında öncü olan bir kişi olan Selçuk Bayraktar tarafından da resmi Twitter hesabından bir açıklama geldi. Biliyorsunuz ki Bayraktar Akıncı S1'in aslında 19 Mayıs ruhuyla ilk uçuşlarını devam ettirdiğini ve test sürüşlerinin tamamlandığı noktasında bir tweet attı bu şekilde. Bu da aslında demek oluyor ki yani seri üretimden sonra başlayan, ortaya çıkartılan uçakların da testlerinin olumlu sonuçlandığı ve bu uçakların yakın zamanda Milli Savunma Bakanlığı'nın envanterleri arasında yer alacağı söyleniyor. Tabii bu da ülkemiz adına gerçekten çok önemli. Çünkü yakın zamanda bu SİHA ve İHA'larımız da yurt dışına da satışları başladı ve yaygınlaşacağı noktasında da bazı bilgiler var. Bunlar da önemli tabii ülke ekonomisi açısından. Diğer başlığımız aslında bu haftanın en çok konuşulan konularından biri WhatsApp ve WhatsApp'ın mevcut durumuydu.
Şimdi ben burada ilk olarak başlığımız şunu vermek istiyorum. WhatsApp'ın sözleşmesi aslında rakiplerinin işine yaradı ve rakipleri şu an %1200 çok ciddi bir oranda büyüdüğü görülüyor. WhatsApp sizin de aslında program başında Murat Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi 15 Mayıs'a kadar bir kısıtlama getirmişti. Yani sözleşmeyi kabul etme durumunu sunmuştu. Şu an sessizliğini koruyor ama rakipleri olan Telegram ve Signal'in %1200 oranında büyüdüğünü görüyoruz. Bu oran yapılan bir araştırma sonucunda ortaya çıkmış. Telegram'ın yaklaşık olarak yıllık 161 milyon indirmesi, Signal'in ise 65 milyon gibi bir indirmesi olduğu söyleniyor. Bip de aynı zamanda Türkiye tarafından geliştirilen bir uygulama biliyorsunuz. O da ciddi anlamda büyüme gösterdi. Tabii global markaların yanında biraz yükselişi düşük kalmış görüyoruz biz bu verilerde. Biliyorsunuz ki anlık mesajlaşma uygulaması WhatsApp aslında mega verileri kullanıcıların kendi istekleriyle talep ettiğini ve bunları paylaşmalarını içeren bir sözleşme sunmuştu. Bu noktada da gerçekten WhatsApp'ın aslında büyük yara almasına rağmen azımsanmayacak bir derecede kullanıcı sayısı olduğu da gözümüzden kaçmadı.
Orada aslında bende şöyle bir soru işareti var. Bir anket yapmıştım LinkedIn üzerinde. WhatsApp kullananlarla ilgili olarak. WhatsApp'ı şunu gördüm. Yani %80 civarında olan kişi ikinci bir ya da üçüncü bir platforma geçiyor. Anlık mesajlaşma uygulamasına geçiyor ama WhatsApp'ı da silmiyor. WhatsApp'ı da bekletiyor. Genelde herkeste aynı durum var. Bekletiyor. Duruma bakacak. Çünkü oradan göç etme kararı da aslında oldukça zorlayıcı olabiliyor. Yani o tarafta herkesin göç etmesi lazım. Şimdi evet, Telegram'a yoğun bir göç olmuştu. Bip'i de yükleyenler olmuştu. Signal'i yükleyenler oldu. Şimdi Signal yüklediğin zaman karşında eğer 3-5 kişi olacaksa sohbet edebileceğin, o da pratik olmuyor. Dolayısıyla bazı şeyleri maalesef yani verileri, bazı bilgileri paylaşmaya izin verip, işte size pazarlama yapılmasına izin verip artık onu göze alıp WhatsApp'ın sözleşmesini kabul eden de çok oldu. Ama tabii burada devlet kurumlarımız ciddi anlamda bu işin takibini yapıyor.
Tabii.
Ben biraz daha iyimserim açıkçası. Orada sanki WhatsApp aynı Avrupa Birliği'nde nasıl istisna tutuyorsa Türkiye'de de geri adım atabilir diye düşünüyoruz, inanıyoruz, göreceğiz.
Benim de beklentim o yönde. Şenol Bey, buraya bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi sizin dediğiniz gibi WhatsApp'ı silmeyip diğer uygulamaları da indiren kullanıcılarımız oldu. Buradan devam edenler oldu. Tabii burada şöyle bir şey oluyor. Diğer platformların hangi verilerimizi istediğine de aslında kullanıcılar çok önem vermiyor. Bunları direkt kabul ediyorlar. Yani burada aslında körü körüne farklı bir dijital göç gerçekleştiriyorlar ve bu sefer bir uygulama, iki uygulama verileri alırken bu sefer 3-5 uygulama verileri almış oluyor. Bu gerçekten dikkat edilmesi gereken bir nokta. Bir de kullanıcıları yani biraz daha burada bilinçli ve hareket etmeye davet ediyoruz. Çünkü mesela Facebook'taki tüm izinleri onaylamış kullanıcı WhatsApp'ı siliyor. Yani bunun çok bir geçerliliği yok. Zaten hani WhatsApp Facebook'taki verileri talep ediyor. Yani siz WhatsApp'ı silip Facebook kullanıyorsanız veyahut da farklı bir sosyal mecrada izinler verdiyseniz hani Burada iyi incelemeniz gerekiyor oradaki sözleşmeleri. Bunu söylemek istiyorum açıkçası. Şimdi diğer haberimiz aslında WhatsApp bu 15 Mayıs'taki sözleşmesiyle ilgili bu hafta Rekabet Kurumu'ndan bir açıklama geldi. Siz de değindiniz. Ben çok detaya girmeyeceğim o yüzden. Burada bir sözleşmenin askıya alındığını, Türkiye'de uygulanmayacağını söylediler ama hemen yaklaşık 15 ile 24 saat içerisinde WhatsApp'ın resmi hesaplarından bir açıklama yayınlandı. Şu an böyle bir resmi açıklamamız veyahut da çalışmamız yok. Bununla ilgili gelişmeleri aktaracağız denildi. Yani şu an hani kimisi işte sözleşme Türkiye'de uygulanmayacakmış vesaire gibi söyleniyor. Hayır, şu an için öyle bir şey yok. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Sadece şunu paylaşmak istiyorum. İşte şu sorular çok geldi bu hafta içerisinde bize. Biz daha önce kabul etmiştik. Ocak'ta, Şubat'ta bu gönderildiğinde bu eğer uygulanmazsa bize ne olacak? Şu an yapılan çalışmalar, Rekabet Kurumu'ndan yapılan açıklamalarda tüm kullanıcıları kapsayacak şekilde bir çalışma yapıldığını, yani kişiler onaylasa bile o verilerin tekrar eğer paylaşılmaması durumunda ya da bir kapsam dışı bırakılması durumunda o kişiler de kapsama alınmayacak. Onu söyleyebilirim. Sıradaki haberimiz kripto para borsalarından yine bilgi sızdırıldığını geçen haftalarda sizle paylaşmıştım ama netlik olmadığını, hatta kurumdan bazı yalanlamalar olduğunu dile getirmiştim. Bu hafta yapılan incelemeler sonucunda ve kurumdan yapılan resmi açıklamalar neticesinde Şenol Bey yaklaşık olarak 516 bin kişinin verisinin sızdırıldığı açıklandı.
Zaten o yayında ben de onu ifade etmiştim, yani böyle bir yalanlama geldi ama verilerin olduğuna dair de bizim gördüğümüz şeyler var. Dolayısıyla bu süreçte de aslında teyit etmiş oldular tekrar.
Kesinlikle öyle. Bu da tabii şimdi burada şunun da değerlendirilmesi gerekiyor Şenol Bey. Yani KVKK tarafından, çünkü kurum ilk olarak hesabından bir yalanlama yapıyor. Daha sonra 2018 yılından tabii şirket de aynen öyle.
Kurum derken şirket diyelim, daha net olsun.
Şirket 2018 yılından önce 516 bin kullanıcımızın verilerinin, hatta bu verilerin de yani veri tabanındaki ilk hali, taslak hali sızdırıldığı bilgisini paylaşıyor. Geçen hafta biz şeyden de bahsetmiştik, sızdırılan bilgilerden. Bu bilgiler arasında aslında selfie öz çekimin de yer aldığı bilgisini vermiştik. Kurum bunun kesinlikle paylaşılmadığını, sızdırılmadığı bilgisini paylaştı. Ayrıca 2018 senesinden sonra da şirket daha doğrusu kayıt olanların, dahil olanların da bilgilerinin güvende olduğunu ve bakiyelerinin etkilenmediği bilgisini paylaştı. Tabii burada hangi bilgilerin sızdırıldığını ben tekrar söylemek istiyorum. Kayıtlı kullanıcıların ad soyad, TC kimlik numarası, kullanıcı adresleri, e-posta bilgileri, adres bilgileri, ondan sonra doğum tarihleri, cep telefonları. Tabii bunlar da baktığınızda yaklaşık 500-600 bin kişinin ciddi bir verisi ediyor. Ve bu sosyal mühendislik yapılarak işte dolandırıcılık faaliyetlerinde kullanılması için çok yeterli. O yüzden eğer ki bu kripto para borsasına, bu şirkete üye olan, 2018'den önce üye olan kişiler varsa bu bilgilerini tekrar kontrol etmelerini, burada önlemlerini almalarını buradan söylemek istiyorum.
Diğer bir başlığımız yine kripto para borsalarına ait Şenol Bey. Burada da biliyorsunuz Çin bu aralar kripto para borsaları ve Bitcoin ile ilgili bazı açıklamalar yapıyor.
Bir de Elon Musk tabii.
Tabii <laughs> aynen Elon Musk da bu noktada bayağı bir manipülasyon yapıyor, yani borsaları ciddi manada etkiliyor. Şimdi bir darbede bu hafta Çin'den geldi, yine kripto para borsalarında Bitcoin bir hayli yükselmişti. Bu yükseliş tam tersi şekilde dibe gitti diyebilirim. Yani neredeyse 40 bin dolarları görmüştü. %6-7 hatta daha yüksek oranda bir değer daha kaybederek neredeyse 30 bin dolarlara kadar geriledi. Tekrar bir yükselişe geçti vesaire derken burada da aslında Çin'in madencilik faaliyetlerine getireceği kısıtlamalardan bahsediliyor. Çin devleti bu noktada Finansal İstikrar ve Yatırımcıların Finansal İstikrar ve Kalkınma Komitesi yatırımcıların varlıklarını güvence altına alınması noktasında ısrarlı bir şekilde yaptırım uygulayacağını söylüyor. Tabii bu noktada da Bitcoin'in düşmesiyle birlikte altcoin'ler de etkileniyor. Bu da aslında önemli bir gelişmeydi. Çünkü kullanıcılar bu alanda bir hayli fazla kullanıcı ve fazla hacimde, sizin de daha yeni dediğiniz gibi miktarlar konuşuluyor. Diğer haberimizde Türk mühendisler tarafından geliştirilen bir robot bu hafta içerisinde duyuruldu daha öncesinde. Robotun ismi aslında Taro ve online teslimatlarda kullanılıyor ve 5 katına kadar hız ortaya çıkarttığı söyleniyor. Bu haber aslında niye önemli Şenol Bey? Üretilen robot Türkiye'de ve dünyada globalde bir ilk olduğu söyleniyor ve Türk mühendisler tarafından geliştirilmesi de gerçekten çok önemliydi. Online siparişlerde biliyorsunuz şu anki süreç aslında şöyle işleniyor. Siz mobil bir uygulama üzerinden online sipariş veriyorsunuz. Bu mobil uygulama ilgili şirkete düşüyor. İlgili şirket tarafından belirli uygulamalarda operatörlerin önüne düşüyor. Bu operatörler, toplayıcı adı verdiğimiz kişiler raflardan ürünleri bir sepet veyahut da farklı bir sistemle topluyor ve paketleme bölümüne getiriyor. Orada belki otomasyon şeklinde, belki de farklı bir şekilde paketlenerek son kullanıcıya, tüketiciye gönderiliyor. Fakat şimdi burada aslında insan gücü tamamen aradan kaldırılıyor. Akıllı raf sistemleri ve Taro'nun üzerinde bulunan sensörler, yapay zeka, binlerce yapay zeka teknolojisi çalışıyor. Sensör teknolojisiyle birlikte bu şekilde ortaya bir robot çıkarıldı ve bu robotun da toplamadaki, yani insan gücüne oranla yapılan araştırmalar ve testler sonucunda 5 kat hızlı bir toplama yaptığı söyleniyor. Çünkü operatörler tarafından yapılan bir toplamada işte önünüzde hangi raf varsa oralardan bu süreç devam ettiriliyorken burada tamamen akıllı raf teknolojisi ve LED ışıklar kullanılarak daha akıllı, daha doğru ve daha kısa yollardan toplama sağlandığı söyleniyor.
Ve dediğim gibi globalde ve Türkiye'de bir ilk olması açısından da çok önemli. Bunu şu an kullanan birçok firma da olduğu söyleniyor. Yine Türkiye ekonomisine sağlayacağı katkı açısından da çok önemli. Eğer ki global anlamda gerçekten bir ilk olursa birçok noktada ileriye gidecektir. Son haberimizde cepten internet abone sayısı 65 milyonu geçti Şenol Bey. Neredeyse hatta 70-75 milyon sınırına ulaştığı söyleniyor. Bu da gerçekten çok önemli. Türkiye'de biliyorsunuz 3G ve 4.5G'nin hizmete sunulmasıyla birlikte yaklaşık iki hizmetin 65-70 milyon kullanıcısı olduğu söyleniyordu. 2009 senesinde 3G'nin başlamasıyla 2016'da da 4.5G'nin hizmete girmesiyle hızlı bir geçiş oldu 3G'den 4.5G'ye. Toplamda da 70-75 milyon civarında bir cepten internet abone sayısı oldu. Bu da ciddi rakamlar. Gerçekten teknolojinin ve internetin insan hayatına ne kadar telaffuz ettiği noktasında çok önemli. Bu haftaki gelişmelerimiz bu şekilde Şenol Bey.
Evet. Evet, burada tabii 5G'yi de artık dört gözle bekliyor durumdayız.
Tabii.
Tabii burada telekom operatörlerine tekrar seslenmek istiyoruz. Yani hemen hemen her hafta ya da birkaç haftada bir konu oraya da geliyor. Rakamların da biraz iyileşmesi lazım. Yani hem hızın artması lazım hem tutarların birazcık daha iyileştirilmesi gerçekten vatandaşın alabileceği düzeylerde olması gerekiyor. Çünkü evlerdeki bağlantılar gerçekten kötü. Yani fiber altyapılar her yerde yok. Bunların da yaygınlaştırılması lazım. Bunların altyapılarının şirketler tarafından yatırıma dönüştürülmesi lazım. Çünkü evden herhangi bir biçimde işte internete bağlanmaya çalıştığımızda, daha doğrusu canlı yayına çıkmaya çalıştığımızda hep donmalar oluyor. Yani televizyonlarda biz de bundan <laughs> müzdarip oluyoruz. Bağlanan konuklar da müzdarip oluyor. Sürekli kesintiler var. Yani bu dönemde bizim bu teknoloji çağında bunları yaşamamamız lazım.
Kesinlikle.
Buradan hem bakanlık yetkililerimize, hem ilgili telekom operatörlerine, hem ilgili kuruluşlara, yani bu vatan hepimizin, hepimiz iyi hizmet almayı hak ediyoruz. Yani ne yapılması gerekiyorsa hep beraber el birliğiyle yapalım. Bu sistemleri, bu altyapıları inşallah iyileştirelim. 5G tarafında da hem hızımız artarken hem rakamlar anlamında da daha makul seviyelere gelmesini beklediğimizi buradan izleyicilerimiz adına da ifade etmek istiyorum. Şimdi tekrar finansal teknolojilere dönelim. Çok teşekkürler Samet Bey.
Ben teşekkür ederim.